Başarılı bir iş adamı olacağım.
İyi bir şirketin CEO'su olmak istiyorum.
Elektronik mühendis olmak istiyorum.
Diplomat olacağım.
Bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
İyi bir hukukçu olmak istiyorum.
Turizmci olmak istiyorum ama iyi bir turizmci.
Tabii ki eğitim.
Tabii ki eğitim.
İyi eğitim.
İyi eğitim.
Elbette eğitim.
Elbette ki eğitim.
Eğitim tabii ki.
Çok iyi bir eğitim.
Her şeyden önce eğitimcilerim uluslararası vizyona sahip olmalılar.
İş hayatını öğrenciyken tanımaya başlamalıyım. Benim üniversitem dünya çapındaki firmalarla staj anlaşmaları yapmalı ve geleceğime ışık tutmalı.
Okulda yüzlerce farklı ülkeden arkadaşlarım olmalı. Bu bana nasıl bir avantaj sağlar düşünebiliyor musunuz?
Okulun eğitim dili İngilizce olmalı. Uluslararası kalite standartlarında çok iyi bir İngilizce eğitim.
Benim yaşadığım şehirde deniz olmalı.
Dünyanın her yerinden kolaylıkla ulaşılan ve her yıl milyonlarca turistin geldiği büyük bir metropol olmalıdır.
Bu şehir festivaller şehri olmalı. Dünyaca ünlü müzik ve film festivallerine katılabilmeliyim.
Turizm şehri olmalıdır. Ben turizmci olacağım. Mesela yüzlerce 5 yıldızlı oteller olmalıdır.
Yeşilin ve mavinin bütün tonlarıyla cennet gibi büyüleyici bir şehir olmalı.
Ahlak.
Akıl. Asalet.
Aksiyon.
Bunu demek istemiştim.
İşte bunu demek istemiştim.
İşte bunu demek istemiştim.
Bunu demek istemiştik.